İnsanların hakları Türkiye'de ne yazık ki gasp ediliyor.
C H P İzmir Milletvekili Atilla Sertel, İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ni ziyaret ederek Başkan Doğan Türker ve Yönetim Kurulu üyeleriyle görüştü.
Bu emekliliği hak eden Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı
Ziyarette tüm Emekli Sen Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Yılmaz da yer aldı.
Ülkede bir işsizlik almış başını gidiyor. Fabrikalar kapatıldı. İş bulma şansı.
Sertel, emeklilerle ilgili yasa teklifinin kısa bir süre önce mecliste görüşüldüğünü, A K P ve M H P oylarıyla reddedildiğini hatırlattı.
olan ve işçi emekliliğini hak eden, kırk altı yaşında bu emekliliği hak eden Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı ne yazık ki insanların ellili yaşlarda emekli olmasını, elli beşli yaşlarda emekli olmasını hoş görmüyor ve diyor ki bu genç yaşta emekli mi olunur diyor. Şimdi kendine gelince kırk altı yaşında emekli olacaksın. Bütün primini ödemiş, hakkını, hukukunu kazanmış, sağlamış, her konuda bütün yükümlülüğünü üstlenmiş olan, emeklilikte hak kazanmış olan insanlara ise seni emeklilikte yaşa taktık diyeceksin. Bu doğru değil. Bunu anlattım. Ama benim asıl orada kürsüye çıkış amacım emeklilikteki intibak yasasıydı. Emeklilik yaşayan yurttaşlarımızın iki bin yılı öncesi emeklilikle iki bin yıl sonrası emeklilikte hak gaspının önlenmesini sağlamaktı. Çünkü iki bin yılı öncesi emekliler yüzde yetmiş beş ile emekli oluyorlardı. bin lira alan insan, maaş alan insan yedi yüz elli lirayla yüzde yetmiş beş ile emekli olabilir iken bugün Türkiye'sinde yüzde ellilere ve hatta daha altına düştü. bin lira emekli olan kişi beş yüz lirayla emekli olabiliyor. Milli gelirden elde edilen pay yüzde yüz kabul ediliyordu geçmişte.
İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Doğan Türker de ziyareti ve meclisteki çalışmaları nedeniyle Atilla Sertel'e teşekkürlerini iletti.
Eğer ortada bir mağduriyet varsa bu mağduriyeti hükümetler çözmek zorunda. O parayı nereden bulursunuz bilmiyorum ama bulacaksınız, yapacaksınız. Bu birincisi. İkincisi, eğer kasada para yoksa bu benim suçum değil. Bu, bu devleti on sekiz yıldır yöneten devletin suçudur. Oradaki benim vergilerim nereye gitmiş? Ben otuz yıldır devletime vergi veriyorum. Ben devletten ekstra bir şey istemiyorum. Artı bir de bize şöyle bir yakıştırmalar yapmak istiyorlar. İşte erken emeklilik istiyorlar. Değil. Bakın e, biz bunu defalarca söylüyoruz. E Y T'lilerin derdi erken emeklilik değil kesinlikle. Elimizden alınan haklarımızın iadesi.
Sayın Cumhurbaşkanımız hangi şartlarda işe girip de hangi şartlarda emekli olduysa biz de aynısını istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Diyoruz ki biz işe girdiğimiz şartlardaki haklarımızı bize verin. Ekstra bir şey istemiyoruz. İkincisi, Sayın Vekilim demin çok güzel bir şey dedi. İşte onların cebinde para var, aç kimse yok. Bakın arkadaşlar, İzmir'de bin kişiyle bir şey yaptık, anket yaptık. Bin kişiyle de sınırlayalım dedik, fazlasını yapmayalım dedik. Ve şöyle bir şey çıktı. Asgari ücretin altında çalışan yüzde yirmi beş. Hiç işi olmayan da yüzde yirmi. Bin kişinin içerisinde bu ne yapıyor? Yüzde elliyi tekabül ediyor.